Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir perşembe günü diliyorum. Bugüne baktığımızda global piyasalarda karışık bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Uzak Doğu oldukça e, negatif bir seyir var. E, özellikle dün e, A B D kapanışlarının e, negatif e, olmasını takiben e, Avrupa'da D A X'ın sıfır nokta beş eksi olduğunu görüyoruz. E, Amerika'da ise dün e, ciddi satışlar yaşandıktan sonra bugün vadeliler hafif artıymış olarak gözüküyor. E, altın kuvvetli, bin yedi yüz on bir dolar, yüzde sıfır nokta dört e, yukarıda. E, dolarda ise hafif bir zayıflık görüyoruz. Bugün açıklanacak enflasyon verisi öncesinde. E, bugün bu haftanın en önemli enflasyon verisi, e, makro verisi var global olarak. A B D e, enflasyon verisi saat üç buçukta açıklanacak. E, beklenti sıfır nokta altı, manşet enflasyon için yedi nokta dokuza gerilemesi bekleniyor baz etkisiyle. Geçen Ekim ayında e, ki e, pardon Eylül ayında yüzde sekiz nokta iki olmasından sonra global piyasaları son iki gündür ilgilendiren e, kripto piyasalarla ilgili e, önemli bir gelişme var aslında. Dünyanın ikinci en büyük e, kripto platformunun e, ciddi bir sıkıntıya girmesi ve sekiz milyar dolarlık bir e, sermaye açığının olduğunu görülmesi e, o e, varlık sınıfında e, ciddi dalgalanmalara yol açılıyor. E, kripto piyasalar dünya e, finansal piyasalar açısından çok önemli değil ama son yıllarda e, gelişen bir platform e, olmuştu. Pandeminin e, başlangıcında yüz milyar dolar tüm kriptolar için olan piyasa değeri dünyadaki pandeminin peakinde üç trilyon dolara kadar yükselmişti. Yani bu üç trilyon dolar para girmiş demek değil ama birkaç yüz milyar dolar paranın girdiği bir alternatif para piyasası oldu. Farklı teknolojilerin de kullanıldığı. Ee, ama son özellikle geçen Kasım ayından beri e, ucuz e, para e, politikasının dünyada sona ermesiyle birlikte en büyük ciddi düzeltmeyi e, bu varlık sınıfının gördüğünü e, görüyoruz. Altına e, alternatif e, bir enflasyon hedge'i olarak e, düşünülüyor ve ortaya konuluyordu. E, pek öyle olmadığını görüyoruz son bir senedir olan fiyat gelişmelerinde. E, ayrıca tabii ki burada yaşanan ciddi şeffaflık ve güven sorunları da e, önemli rol oynamaya başladı bu varlık sınıfının sorgulanmasıyla ilgili. Bizim piyasalarımızı çok ilgilendiren bir konu değil ama e, baktığımızda e, diğer tarafta makro verilerde de ciddi şekilde e, ilk defa resesyonun e, ön e, ayak seslerini duyuyor olmaya başladık A B D'de. Son bir iki gündür e, özellikle teknoloji şirketlerinde ciddi işten çıkarmalar başladı. E, onun yaşında, onun dışında bir takım lojistik şirketlerinde de yine yavaşlamalardan dolayı işten çıkarmaları haberlerini okumaya başlıyorum. Büyük ihtimalle A B D'deki tatil dönemi sonunda bu ciddi bir harcama e, dönemidir. Ondan sonra özellikle Ocak-Şubat aylarında e, birçok şirketin e, bu konuda e, adım atacağını ben düşünüyorum. Tabii ki bunun, e, bu tip gelişmeler e, piyasalar açısından, A B D piyasaları açısından e, çok e, olumlu gelişmeler değil. Piyasalar e, ekonomik büyüme, istihdam artışı ve kar artışlarını sever. E, öyle bir dönem e, olmayacağı çok e, açık. iki bin yirmi üçün e, Amerikan ekonomisi açısından. O yüzden dolarda da biraz e, göreceli olarak yavaşlama e, olmasını bekleyebiliriz e, iki bin yirmi üçte. iki bin yirmi iki şimdiye kadar dolar için çok iyi geçen bir sene oldu. Dolar endeksi yılbaşından bu yana diğer e, büyük para birimlerine karşı yüzde on beş değer kazanmış durumda. E, dediğim gibi göreceli olarak bir zayıflama dolarda da e, bir zayıflamayı getirebilir e, diye düşünüyorum. E, bugün, dün doksan dört tane şirketin bilançosu geldi. Birçok bizim de e, araştırma e, listemizde olan şirketler ve küçük şirketler de vardı. E, açıkçası benim e, ilgimi çeken ve daha önce şirketlerin neden yapmadığını aslında şaşırdığım e, bir aksiyonu Doğuş Otomotiv almış. Gayet güzel bir bilanço açıklamışlar ve e, daha önceden e, temettü dağıtım e, konusunda e, bir karar da almışlar. yüzde seksen beşlik bir enflasyon, uzun zamandır böyle bir enflasyon yaşamadığımız için şirketler, özellikle para kazanan şirketlerin, nakit yaratan şirketlerin e, e, bu kararı önceden almaları gerekiyordu bence. Ya hisse, kendi hissesinizi alırsınız iyi bir pozitif bir hareket olarak ya da temettü dağıtırsınız. Çünkü para e, Sene sonunda, sene sonu sonuçları açıklandıktan sonra alı yapacağınız Mart ayın sonunda yapacağınız genel kurulu alacağınız bir şeyle e, kararla ancak Nisan-Mayıs'ta dağıtabiliyorsunuz bu kararı. Her ay yüzde üç dört enflasyonun olduğu bir e, yerde e, karı önceden dağıtabilmek e, yatırımcılar için pozitif karardır. O yüzden bence Doğuş'unkini pozitif e, ve e, iyi bir e, finansal yönetim olarak görüyorum şirket açısından. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.
E, günaydın herkese. E, teknik olarak baktığımızda e, indikatörlerden aldığımız zayıflama sinyallerine bağlı yükseliş trendinde olmamıza rağmen temkinli duruşumuzu koruyoruz. E, bugün için dört bin dört yüz otuz direnç seviyesi önemli hareketin devamı için. Bu seviyeye geçilirse e, sırasıyla dört bin beş yüz dört bin altı yüze doğru devam edeceğiz. Ancak ben sabah indikatörlere baktığımda e, dört bin dört yüz otuz seviyesinin geçilme ihtimalinin bir miktar düşük olduğunu gördüm. Bu nedenle aşağıda dört bin üç yüz ve dört bin iki yüz elli destek seviyelerimizin bugün gündemde olacağını düşünüyorum ben. E, kısa vadeli yatırımcılarımız dört bin iki yüz elli seviyesini takip edebilirler. Bu seviye kırılırsa kısa vadeli pozisyonlarımızı minimuma çekebiliriz. E, kırılması halinde daha sonra büyük resimde dört bin seviyesi gündeme gelir ki orta vadeli destek seviyemiz burası. Bu nedenle ben bugün yükseliş trendi içinde başlayan e, endeksin e, dört bin üç yüz destek seviyesine doğru e, hafif satıcılı dalgalı bir seyir izlemesini bekliyorum. E, ben burada e, altının e, teknik olarak düşüş trendini bitirdiğini görüyorum. Altın ons bin yedi yüz yirmi dört direnç seviyesini test etti. Bu seviye geçilemedi ilk etapta. Ancak bu hareket sırasında da e, bir süredir devam eden düşüş trendi bitmiş oldu altın onsta. bin yedi yüz yirmi dört seviyesinin geçilmesi bin sekiz yüz seviyesini gündeme getirecektir. E, bin altı yüz yetmiş beş üzerinde kaldığımız sürece ben e, bu beklentimi koruyacağım. E, o nedenle e, risk iştahının bir miktar düştüğü ortamda ve endeksin de iskontosunun azaldığı ortamda belki portföyleri çeşitlendirmek adına altın tarafında da bir miktar pozisyon alınabilir bin altı yüz yetmiş beşin üzerinde kaldığımız sürece. E, bugün enflasyon gelecek e, A B D'den. Şimdi on yıllıkları takip ediyorum. Orada da dört sıfır sekizin üzerinde e, karşılayacağız enflasyonu. Oradan gelecek enflasyon datası ve hemen akabinde açıklanacak e, işsizlik sigortası başvuruları yine A B D on yıllıklarının dalgalanmasına neden olabilir. Orada teknik olarak dört sıfır sekizin üzerinde kaldığımız sürece e, yukarı yönlü e, hareketin devamı beklenebilir.
E, benim söyleyeceklerim de bu kadar. E, pardon, bir de hisse bazında e, şu anda açık bir önerimiz yok. E, BİMAŞ'ı, e, dün BİMAŞ bilançosu geldikten sonra sert bir hareket yaptı biliyorsunuz aşağı doğru. yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamasını. Bizim öneri listemizde yüz doksan hedefli e, hala top ikimizde duruyor. E, bir alım fırsatı görünüyor burada. Burada yüz otuz altı yüz otuz yedi üzerinde kaldığımız sürece e, hem sektör olarak hem de hisse bazlı defansif olarak gördüğümüz BİMAŞ'ı e, müşterilerimize, hisse taşımak isteyen müşterilerimize önerebiliriz. Benim söyleyeceklerim de bu kadar.
Herkese merhabalar. Dün Doğuş Otomotiv e, finansal sonuçlarını açıkladı. Bizim beklentimiz bir nokta yedi milyar T L net kar seviyesindeydi. Konsensus da aynı şekildeydi. Şirket iki nokta yedi milyar T L e, net kar açıkladı. E, beklentilerle gerçekleşen rakam arasındaki sapmanın en büyük sebebinden biri ertelenmiş vergi gelirleri. Diğer taraftan e, operasyonel karlılığında beklentilerimizin biraz üzerinde olduğunu görüyoruz. Marjlara baktığımızda şirket e, bizim beklentimiz ve konsensus beklentisi olan FAVÖK marjının yaklaşık iki yüz baz puan üzerinde yüzde yirmi bir FAVÖK marjı açıkladı bu çeyrekte. E, genel olarak e, yine yüksek marjların devam ettiğini görüyoruz. Öte taraftan aynı şekilde şirketin fiyatlandırma gücünün de e, güçlü bir şekilde devam etmeye e, devam ettiğini görüyoruz. E, guidance tarafında bir revizyon yapıldı. Pazar tahminlerini yedi yüz doksan bin adetten e, sekiz yüz bin adede yükseltirken e, kendi volümlerini Skoda hariç seksen beş binden seksen bin adet seviyesine indirdiler. Bizim burada beklentimiz pazar için yedi yüz doksan bir bin, e, Doğuş Otomotiv'in Skoda hariç satış hacmi içinse seksen sekiz bin adet seviyesindeydi. Diğer bir taraftan e, yatırım harcamaları öngörülerini dört yüz otuz milyondan bir nokta dört milyar T L'ye çektiler. E, şirkette görüştüğümüzde e, hem genel merkez yenilemeleri hem test araçlarının alımları hem de bazı yatırımların öne çekilmesinden e, kaynaklandığını e, dile getirdiler. Bunun haricinde biraz önce Batuhan Bey'in de söylediği gibi şirket e, kar payı ödenmesine karar verdi. E, planlarına göre e, bu kar payı ödenmesi on dört Kasım'da gerçekleşecek. Hisse başına dört nokta sıfır bir kuruşluk bir e, kar payı ödenecek. Bu da e, yaklaşık yüzde on altı buçuk, e, dokuz aylık karından temettü dağıtım oranına işaret ediyor. Temettü verimi de üç nokta iki. Hatırlatmak isterim ki geçtiğimiz yılın karından şirket bir nokta üç milyar T L'lik bir e, kar dağıtımı gerçekleştirmişti. Bu da yüzde elli üçlük bir temettü dağıtım oranına işaret ediyor. Genel olarak olumlu sonuçlar diyebiliriz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Ben sözü Mustafa'ya e, aktarıyorum.
Herkese merhabalar. E, dün Pegasus e, üçüncü çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Pegasus net karı beklentimiz ve konsensus beklentisinin yüzde yirmi iki üzerinde iki yüz yetmiş sekiz milyon euro olarak gerçekleşti. Beklenenin üzerinde gerçekleşen FAVÖK net karın arkasındaki ana, ana neden oldu. E, şirketin FAVÖK ise beklentimizin yüzde on bir, konsensus beklentisinin yüzde dokuz üzerinde dört yüz altmış dokuz, e, milyon euro olarak gerçekleşti. Şirketin net satışları yüzde altı artarak bir milyar, e, euro seviyelerine ulaştı. E, bunun tabii ana sebebi beklentilerimizin üzerinde gerçekleşen yurt içi birim gelirleri ve uluslararası birim gelirleri, birim gelirleri oldu. Bunun dışında şirket iki bin yirmi üç yılında, e, maliyetlerinin büyük bir kısmını oluşturan petrolün de, e, yakıtın da yüzde otuz ikisini hedge'li olduğunu, e, belirtti. E, dün de, e, Pegasus'un, e, Ekim ayı yolcu verileri gelmişti. E, bunlar da beklentimizin üzerinde gerçekleşti. Bunlar da dördüncü çeyrek için, e, olumlu sinyaller diyebiliriz. Genel olarak sonuçları olumlu değerlendiriyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Arkadaşlar <clears throat> günaydın. Ben de kısaca bahsedeyim şirketlerle ilgili olarak. Birincisi bizim toptan sonuçları açıkladı. Yani rakamlara baktığınız zaman bizim piyasa beklentimiz otuz üç milyon T L kârdı. otuz milyon T L civarı bir kâr geldi. Piyasa beklentisi de yirmi sekizdi. Yani satır aralarına baktığımda yani endekse, yani piyasaya göre daha iyi gibi görünse de e, bence nötr, hatta marjlar açısından bir miktarda negatif e, bir durum. Bu da muhtemelen yine e, perakendelerde olduğu gibi bazılarında asgari ücret e, fiyatlamasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Ama e, biraz e, zayıf diyebilirim. Yani ekstra bir artı bir şey olmayacaktır diye düşünüyorum. Öte yandan e, Şok Market değerli şeylerini açıkladı, sonuçlarını açıkladı. O da bir yüz doksan beş milyon T L'lik bir kar açıkladı. Piyasa beklentisi dört yüz otuz bir milyon T L'ydi ama bunun büyük bir kısmı, yaklaşık beş yüz milyon T L'lik kısmı şeyden kaynaklanıyor. <clears throat> Vergi gelirlerinden, ama bu vergi gelirlerinin detaylarını da şirketle konuşmamız lazım. Diğer taraftan ciro büyümesi yüzde otuz beş, yüzde yüz otuz beş, yüzde yüz otuz yedi oldu. BİM'den biraz daha fazla büyüdüğünü görüyoruz. Genelde zaten bu küçüklerin BİM'e göre daha hızlı büyümesini beklersiniz. Çünkü BİM çok büyük bir bünye. Ama ben Şok'un değerlerini olumlu olarak değerlendirdiğimi söyleyebilirim. Yani Şok için olumlu, hafif olumlu, biraz da endeks olarak geride kalmıştı. Şimdi de e, iyi yönde etkilenir diye düşünüyorum mevcut konjonktürde. BİM'le ilgili dün <clears throat> özellikle FAVÖK rakamı düşük gelmişti. Burada asgari ücret ilk defa biliyorsunuz yıl ortasında yıllar sonra geldi. Bunun etkisiyle e, bir miktar marjlar düşüktü ama üç, dördüncü çeyrekte yine toplayacağını düşünüyoruz. Çünkü şu anda Ekim ve Kasım'ın ilk, e, Ekim'in tamamı, Kasım'ın on gününe baktığınız zaman e, şeyi görüyorsunuz. Genel anlamda e, aslında marjların yine toparlanacağını görüyorsunuz ve içinde bulunacağım, bulunduğumuz süreçte benim en rahatlıkla görece hep bunu da söylüyorum, söyleyebileceğim şirketler perakendeler. Diğerlerinin hepsi çok çok risk içeriyor diyebiliriz. Yani perakendeye herhangi bir ceza falan beklemiyoruz. Bir daha altını çizeyim. Öyle bir şey yok. Sadece bazı tedarikçilere söz konusu olabilir. Şöyle kısaca gelen karları ben size hızlıca şey yapacağım. Belki aklınıza takılanlar vardır diyerek böyle iyi sıcak soğuk yapar gibi iyi kötü şeklinde söyleyeceğim. Anel Elektrik yine eksi yetmiş zarar yazmış. Onu, onu negatif gördük. Ayan Enerji iyi bir sonuç açıklamış. altı yüz on altı milyon T L. Banvit eksi, e, o satıldı biliyorsun. Halka açık kısmı da e, o yüzden çok fazla bir indikatör değil. E, ama e, Banvit'in sonuçlarının çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. E, Çelebi iyi bir kar açıklamış havacılık sektöründe fakat o da yedi yüz elli milyon dolarlarda. Çok, yani diyorum ya, bunlar lütfen yüzeysel ve hızlı bakışla bildiğim şeyle söylüyorum bizim coverage'ımızın dışında ama bir bilgimiz olacak şirketler. Çelebi de güzel sonuçlar açıklamış. Havacılık sektöründe iyi bir şirket ama genel anlamda yedi yüz elli milyon dolar falan zaten birçok fiyatlara yansımış gibi görünüyor. Yine Elit diye küçük bir şirket fena bir kar açık yirmi üç milyon açıklamış ama o da biraz şişik taraflarda gören. Erciyes Boru var. O da bayağı şişik olanlardan, son dönemde çelik sektöründe hızlı gidenler ama o da yirmi üç milyon T L ve çok dikkat çekici iyi bir şey değil. Esenboğa bu var ya, bunlar saadet zinciri gibi olan Magben bilmem ne ismini Natural, bunlarda da çok böyle enerji şirketlerinde çok büyük diğerlerdeki kadar iyi bir şey yok. O yine e, çok spekülatif olanlardan bir tanesi Gesan. O da geçen yıla göre arttırmış şeyini ama üçüncü, ikinci çeyreğe göre fazla bir artış yok. yüz on milyon T L'lik bir şey. E, Global Yatırım Holding bir süredir zaten ilgi var. İyi sonuç açıklamış. Bakıyorum, evet, Global e, iyi sonuç açıklamış. yüz seksen bir milyon T L. E, G S D Holding nötr. Çok dikkati çeken şey değil. Geliyorum bazı başka isimlere.
Yine benim dikkatlerine de deta-, daha detaylı bak. Menderes Tekstil arkadaşlar, bu incelemeye değer görünüyor. Altınızı çizeyim. E, nasıl bir şirket bilmiyorum ama iki yüz doksan üç milyon T L kar etmiş. Hem üçüncü çeyrek, ikinci çeyreğe hem de geçen yıl aynı dönemine göre şey, e, yani bakmaya e, değecek şirketler. Bundan sonra ev ödevimizi yapmamız gereken. Global Yatırım Holding keza öyleydi. Menderes öyle. E, Net Holding yine zarar. Yani e, onların pek anlamazsınız zaten <clears throat> ne yaptığını. E, biraz daha Penguen Gıda falan bunlar zarar etmiş yine. Pegasus'u söyledi. E, bakıyorum. Ha, e, Granit, Kua Granit iyi sonuçlar açıklamış ama yani bunlar yatırım gelirlerinden falan da bir miktar. Yani beş yüz milyonun iki yüz yetmiş milyon T L'si başka diğer gelirlerden, incelemeye değer ama bu da bizim şişik gördüğümüz şirketlerden bir tanesi. Ee, bakıyorum aşağı. Selçuk Ecza bayrak kaldırıyorum yine orada da. Ee, fena görünmüyor. Yani bu çeyrekte yedi yüz kırk iki milyon T L kar açıklamışlar. Bayrak kaldırıyorum. Ee, Selçuk Ecza beş, yani beş yüz kırk iki milyon T L'lik bir kar vardı. Ee, geçen yılına göre yüzde üç yüz. Ee, bu ikinci çeyreğe göre de yüzde yüzlük bir artış söz konusu. Ee, Ciro artışı çok fazla değil ama karlılığın da bu dönemsel de olabilir. Ee, bir toparlanma var. Eskisi kadar sıkıntı çekmiyorlar. Ee, şey, e, herhalde bu S N G O'da Sinpaş G O, o da zarar etmiş bir nokta iki milyar. Daha aşağılara iniyorum radara takılan bir şey var mı diye. E, Tümosan pahalı Türk Traktör'e göre yüz kırk sekiz milyon T L kar açıklamış. Son geçen yıl çok rezaletti rakamları. Bu yıl yavaş yavaş kar etmeye başlıyorlar. Ama ucuz e, diyemeyiz, diyemeyiz şu anda. E, Ulus e, Elektrik ve Ulus Un var biliyorsunuz. İki şirkette çok parlak sonuçlar e, açıklamamışlar. E, Ünlü iyi sonuç açıklamış kendi şeyi içerisinde. Vestel'in altını çiziyorum arkadaşlar. Negatif biraz. Yani hep bir belirsizlik vardır. Beyaz eşya tarafında da bir şey bekliyorduk. Ama Vestel e, sonuçları kötü olmuş. E, özellikle elektronik tarafı. E, zaten bir süredir baskı altındaydı ama e, piyasa bunu hoş karşılamayabilir. E, yani bu da e, kur hareketlerinden ne kadar korunduğunu düşünsek de bu çeyrekte e, her şeye rağmen tam yönetemediklerini görüyoruz. Yataş piyasa beklentilerinin üzerinde bir rakam açıklamış. Yataş da epeydir baskı altında yüz elli altı milyon T L'lik bir rakam vardı. Ee, başka Ben bu listemizde şeyi göremiyorum Zeynep. Tuborg'u da ben baktım dün. Dün açıklayanlardan diye zannediyorum. Tuborg arkadaşlar bayağı iyi geldi bana. Yani şöyle e, gece biraz üzerinden geçtiğinde şöyle hafızamı zorluyorum. Hangi şirketlere ben şey gördüm? Yani hem değerleme olarak bakıyorum hem de kar açıklaması. Tuborg ve Selçuk Ecza kafam gözüme takıldı. Yani bunlar şey, şok da zaten e, bu tarafta. E, ve negatif tarafta da Banvit zaten şey yapılan de Vestel var. E, yani bunları biraz özetleyecek olursak bu şekilde. Yani bugün çünkü Tuborg'un halka açıklık oranı çok fazla değil ama ben onu pahalıdır falan diye düşünüyordum ama bayağı ciddi düşük marjlarla son dönemde de fazla hareket etmemiş. Önümüzdeki dönemde farklı noktalarda olabilir e, gibi bir izlenim edindim. E, benim söyleyeceklerim bu listede herhalde dediğim gibi şey yok Zeynep bizim listemizde herhalde burada ama ben dün baktığımı hatırlıyorum. Dediğim gibi e, Tuborg için e, iyi bir sonuç açıkladığını e, söyleyebilirim.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.